Selamlar. Şimdi bana bunu çok soruyorsunuz. Aile kartı nasıl çıkarttın? Nasıl alıyoruz? Kaç yılından sonra doğum yapanlar alıyor? Hemen bunları söylüyorum. 2025 sonrası doğum yapanlar için geçerli bu kart. Bütün bilgileri bu videoda anlatacağım ki çok sordunuz, DM üzerinden cevaplıyorum. Gördüklerimi seve seve cevaplıyorum. Ama benim de bir bebeğim var ve 3 yaşında da bir oğlum var. O yüzden de her zaman vakit bulamıyorum. Cevap veremediklerim için kusura bakmayın. Hemen bu videoyu burada yapayım ki en azından cevap veremediklerime de öyle destek olmuş olayım. Hemen söylüyorum. 2025 sonrası doğum yaptıysan başvuru yapabiliyorsun. Başvuruda nasıl yapacaksın? Doğumdan sonra. Yani bunu soranlar da olmuş. Doğum yapmadım ama başvuru yapabilir miyim? Doğum olur olmaz başvurunuzu yapıyorsunuz. Zaten bu kartı almanız da hemen sürmüyor. Yani belki bunu hızlandırırlar, hemen olur. Ama şu an süreç yavaş ilerlediği için benim kartım şu an kızım 3 aylık, yeni aldım. Yaklaşık 2,5 aylıkken kartım çıkmıştı ama gidip alamadım. Şimdi 3 aylık olduğunda kartımı aldım ama içinde para yok. Bilginiz olsun. İlk gittiğinizde para olmuyor. Siz bu kartı alıyorsunuz, şifre oluşturuyorsunuz. Zaten o bankamatikteykiler de size şifre oluşturmanız için üzerine bir kağıdın fotoğrafını çekin diyorlar. Çekiyorsunuz, ona göre şifre yazıp bir yere gönderiyorsunuz, şifre oluşturuyorsunuz. Sonra ilk ATM'de de şifrenizi değiştiriyorsunuz. Bu sizin sürekli elinizde olması gereken bir kart. Bunu kredi kartı olarak da kullanabiliyorsunuz bu arada. Ama sürekli elden çekmeniz gerekiyormuş maalesef. Bir bankamatiğe falan bağlı değil, mobil bankacılığı yok. Sürekli elden çekeceğiz. Gideceğiz Halk Bankası'ndan bulup çekeceğiz. Diğer bankalar oluyor mu? Bak bunu sormadım. Bunu da ekstra gittiğimde sorarım çekmeye. Ben şifremi oluşturdum. Muhtemelen birkaç gün içerisinde yatacak. Yattığı zaman da söylerim kaç gün içinde yatacak şifre oluşturduktan sonra. Onu da söylerim. Bu şekilde arkadaşlar. Zaten başvuru formunu profilimde 2 kere paylaştım. Çok sorduğunuz için 2 kere paylaştım. Şimdi de özellikle sorulan soruları cevaplamak istedim. Bebeğiniz belli bir aya geldikten sonra da olabilir. Zaten başvurunuz onaylanmıştır yazıyor. Ve E-Devlet'te eğer para miktarı olarak şu kadar para miktarı görebilirsiniz. Ben de o yazıyordu. Ben o yüzden Halk Bankası'na gittim. O şekilde görmeniz paranızın buraya yattığı anlamına gelmiyor. Bankanıza gidip kartınızı alabilirsiniz anlamına geliyor. Kartınızı alıyorsunuz. Ondan sonra da banka, yani bu kartınıza yatacaktır. Yattığı günü de söylerim arkadaşlar. Yine aklınıza takılan bir soru olursa tabii ki de yoruma yazın. Seve seve cevaplarım. Fırsat bulduğum sürece cevaplıyorum zaten. Hoşça